Gelişmeyle devam edelim. Sayın seyirciler, Hakkari Esendere Gümrük Kapısı'nda bir araçta yapılan aramada 513 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Bu operasyona ilişkin detayları da Burak Dundar aktaracak bizlere. Burak.
Evet, Nihan Koyuncu Yontar, Ticaret Bakanlığı Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü oldukça önemli bir operasyona imza attı. Genel Müdürlük tarafından analiz sistemleri, ihbar ve istihbaratlar değerlendirilerek bir şüphelinin araçla birlikte yurda giriş yapacağını tespit etti. İşte bu şüphelinin gireceği aracın bilgileri de Esendere Gümrük Muhafaza ekiplerine iletildi ve ardından işte bu şüpheliyle birlikte gelen tır Esendere Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri tarafından sınır kapısında Esendere Gümrük sahasına girdiği anda durduruldu. İlk önce bu şüpheli tır X-ray taramasına yönlendirildi. Burada yapılan taramalarda tespit edilen yoğunluk farkları vardı ve işte o farklar işaretlendi. Ardından tır arama hangarına yönlendirildi. Burada narkotik köpekleriyle, hassas burunlu köpeklerle tırda geniş kapsamlı bir arama yapıldı ve detaylı aramalarda paketlerden bazılarının farklı ağırlıkta ve işaretli oldukları tespit edildi. İşte Esendere Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü personelleri alınan bu numuneleri, o tırdaki tespit edilen numuneler, paketler çıkarıldı ve incelendi. Yapılan incelemelerde o paketlerde 512 kilogram eroin olduğu tespit edildi ve o uyuşturucuya el kondu. Şüpheli de gözaltına alındı. Operasyon dediğimiz gibi Ticaret Bakanlığı Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü tarafından yürütüldü. Yapılan çalışmalarla yurda giriş yapacağı belirlenen şüpheli Esendere Gümrük Muhafaza ekiplerine bilgisi iletildi ve şüpheli aracıyla birlikte, tırıyla birlikte Esendere Gümrük sahasına girdiği andan itibaren önce araç X-ray'den geçirildi ve hassas burunlu köpeklerle de detaylı arama yapıldı. Bu detaylı aramada da tırın zulasına gizlenmiş bölmelerde, gizli bölmelerde paketler halinde 513 kilogram uyuşturucu ele geçirildi Nihan.
Şangay.